Peki çözüm ne? Öncelikle farkındalık. Gerçekten ihtiyacın var mı? Eski telefonun yeterli mi? Eğer yavaşladıysa bataryasını değiştir, yazılımı optimize et, yeni almak son çaren olsun. Diğer markaları dene, belki daha uygun ve en önemlisi statüye değil, içeriğe odaklan. Telefonun seni tanımlamasın. Sen telefonu kullan. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun oldu ama konu önemli. iPhone 17 güzel telefon, ona lafım yok. Ama bu fanboyluk, bu sürekli en yenisini alma çılgınlığı, bu tüketim köleliği gerçekten değer mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Sürekli yeni iPhone olan biri misiniz? Neden alıyorsunuz? Veya bu çılgınlığa karşı mısınız? Yorumlarda paylaşın. Belki tartışma başlatırız, yorumlarda konuşuruz. Ben iPhone için arabamı sattım diye bir hikaye anlatın. Gelin hep birlikte gülelim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 2025 yılının sonuna kadar YouTube'da 1000 abone olup para kazanma özelliğimizi açıp iPhone 17 alacağım. Şaka şaka. <laughs> Kanalın ilk 6 aylık gelirini kız çocuklarının eğitimine bağışlayacağım. Şu an 909 aboneyiz ve kaldı 91 kişi. Sen de benim için değerli olan o 1000 kişiden biri olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.